Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Stumble Guys'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve böyle bir kostüm çıkardım arkadaşlar çarktan. Ee, bakalım çarka. Oo. Ücretsiz. Epic parça var. Oo. Ama çok iyi. Hadi oynayalım o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar sence bugün nasıl oynayacağız? Bence iyi, güzel. Arkadaşlar öbür videoda Brawl Stars videosu çekeceğim. Oo. Hop. Hop. Aa, vurdu bizi arkadaşlar. Oo. Oo. Kafam. Kaç. Au. Hayır. Hayır bunu anne. Kafam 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 çok acıyor. Aa. Vurmayın ya, yeter. Canımız acıyor. Olmuyor. Aa, canım çok acıyor. Evet tabii. Aa. Olmuyor. O kafana vurdu. Aa. Abi ya. Acıyor abi. Biliyorum Olmuyor. Acıyor. Bir kişi hakkı kazanabilmiş sadece. Biz de kazanalım hakkı, hadi Olmix. Bizim adımız Pro Olmix. Oo, ama Prolog'dan çıktık Olmix. Olmix. Oo. Kim vurdu bana ya? Au. Hop şunu. Lan. Sakın. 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 Aa, aa. Totom. Totişime vurdu. Olmix toton acıdı mı? Nasıl? Ya arkadaşlar biz de gidelim. Ee. Yüklensin bakalım. Sırada hangi harita gelecek? Oo, bu haritayı biliyoruz arkadaşlar. Bu harita çok zor. Ben neden seyrediyordum? Ha, ben elendim doğru arkadaşlar.
Oo. Vay, bunu kuşanalım. İtfaiyeci olduk. Olmix itfaiyeci olduk. Aa, abi, kızım çok güzel. Evet Olmix. Oo. Arkadaşlar durun, ben geleceğim. Arkadaşlar gelin. Woohoo! Arkadaşlar bu ilk bölüm biliyorsunuz. Biz kurtarıcı bir kıyafetti. Ama ittiler arkadaşlar, olamaz. Gördünüz değil mi, ittiler. Lütfen itmeyin bizi. Biz YouTuber'ız. Aa, itmeyin yeter ama. Oo, kafam. Hadi bakalım. Oo, en sevdiğim yer. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Wow. Çok iyi yüzmek. İtfaiyecilik çok iyi. Wow. Arkadaşlar geçen bölüm buradan gitmiştik. Bu da çok iyi. Ama burada da o dikenler var arkadaşlar. Maalesef kurtulamıyoruz. Oo, çok iyi. Hayır. Ama biz düştük. Woohoo, bitirdik arkadaşlar. Oo. <laughs> Tam kafasına göre düştü arkadaşlar. Yine geldi kafaya. Çok komiksin dostum. Oha arkadaşlar yukarıda kaldı. Aa, bizim kostümümüzü çalmış Olmix. Evet abi. Bakın biz buradayız arkadaşlar. Çok güzel. Aa Olmix yakında bize panda kostümü alacağız. Aa abi pandayı çok severim. Arkadaşlar Olmix pandaları çok sever. Hadi oyun çok uzun sürdü.
Arkadaşlar Arkadaşlar videoyu bölüyorum. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Stumble Guys'ın birinci bölüm burada. İkinci bölümü de şimdi çekiyoruz. Haydi videoya geçelim o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Onyx yeni kostüm almak istiyor mu? Evet abi, istiyorum. O zaman şöyle yapalım. İnşallah panda kostümü gelir. Bakın arkadaşlar. O. Bu ne ya? Biz kadın değiliz. Biz buyuz. Arkadaşlar. Olmix'in en çok istediği bu. Aa, bu koalaymış. Panda nerede? Biz panda istiyordu değil mi Olmix? Evet abi. Panda, panda. Oo, nerede bu? Hayır. Yoksa gitti mi? Olamaz. Gitmiş. Arkadaşlar. Aa, mağazaydı değil mi? Evet. Arkadaşlar sizin için reklam reklamla e, yapacağız. Hadi geçelim o zaman. Reklam bitsin. Bu evet arkadaşlar, çark başladı. Hadi bakalım. Oo, olmuş. Çok güzel. Evet abi, bu panda gelmedi. Oğlum ağlama bak, vallahi dayak yersin he. Yanlışlıkla videoyu durduracaktım arkadaşlar ya. Bu yakışıklı mı? Bence yakışıksız. Ya arkadaşlar, itfaiyeci mi daha iyi? O kostümü ee, şeyini. Ah! Arkadaşlar bu mu daha iyi? Bu mu? İtfaiyeci mi yoksa Kuraysı Kure Kurası mi daha iyi? İfadeler. Dur. Görmüyorum. Beceriler.
O animasyonlar. Adımlar. Bence bu adım daha iyi. Ama bu ne ya? Bebek miyiz biz? Hadi o zaman. Geçelim videoyu. Bakalım bununla mı daha şanslıyız? Hadi bakalım ya. Saatte seçemediniz haritayı. Arkadaşlar şarjım da çok az. yüzde on bir görüyorsunuz. Aa! Arkadaşlar ne oldu bize, uçtuk. <laughs> Wow. Aa, on beş. Canına acıdı mı dostum? <laughs> on beş. On beş galiba biz çok kötü dayak yiyeceğiz. on beş. on beş öleceğiz, on beş. on beş. on beş öleceğiz. on beş. on beş kaç. on beş aferin sana, on beş kaç. on beş ezileceğiz, on beş kaç. Hop. Oy. Oy. Au. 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 Vurma, vurma lütfen vurma. Kaç. Oh. Hayır ya, bir arkadaşlar kaçırdık. Hayır. Hadi bakalım. Hızlı olalım. Uh, uh, uh. Aa, uçtuk. Hayır ya arkadaşlar. Çabuk ya. Wow. Hayır, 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 hayır ya. Arkadaşlar ya, vuruldu. Hayır. Eğlendik. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.